Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanala hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Evet, nasıl geçti arkadaşlar gün? Güzel miydi? Kazançlısınızdır inşallah. Bol kazançlı olmuştur. Kazanmışsınızdır. Zarar eden varsa da az zararla çıkmıştır inşallah. Bizlere soru sorarsanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Tavan serisi gittiği için gayet mutluyuz. Şimdi bakalım lotların ne kadarı satılmış. Gene bu video ile beraberiz. Her gün olduğu gibi bugün de aynı şekilde size bu videoyu atıyoruz. Tatlıpınar Enerji ile başlayacağız. Taten tavanda bekleyen lot sayısı bugün 11 milyon 197 bin 204'tü. Dün 16 milyondu. Ondan önceki gün 15 milyondu. Düne nazaran, düne istinaden bugün 1 milyon 306 bin lot satıldı. Dünden biraz daha fazla. Dün 1.6. Dün diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Salı gününden bahsediyoruz tabii ki. Bugün ise 1.8'i satılmış oldu. Toplamda da %39.90'ı satılmış oldu. Bu arada katıl üyelerine özel bir tane video yükledik. İlk defa yapıyoruz tabii ki böyle bir şey. Tavandan lot nasıl alınır? Biz Ofisyem'i bugün aldık. Taten mi? Evet, Tatlıpınar ve İzdemir Enerji'yi geçtiğimiz hafta Cuma günü aldık. Pazartesi, Salı ve bugün 3. tavan serisinden %30 karla devam ediyoruz yolumuza. Yüklü miktarda aldık zaten Tatlıpınar ve İzdemir'i. Ofisyem'de bir o kadar aldık. Bunları nasıl aldık? Yani onu anlatıyorum. Katıldan abone olmak isteyen varsa 7,5 lira karşılığında abone olabilir. Hem T eşleşmelerde de etkili olur sizin için. T eşleşmelerde istediğiniz hisseleri hemen söylüyoruz. O kadar kişi arasından 1300-1400 kişi izliyor sabah yayınlarımızı. Teşekkür ediyoruz hepinize. Dediğim gibi katıl abonelerine özel videolar yapacağız. Abone olmak isteyen varsa abone olabilir, bize destek verebilir. Tabii ki 7,5 lira karşılığında sadece ilk abonelik var. Diğerleri daha da yüksek abonelikler. Onlara özel de videolarımız olacak. Evet, devam edelim. Videoyu kanala attık. İzlemek isteyen varsa buyursun izlesin. Nasıl tavandan emir veriliyor onu gösterdim. Tavandan emir de verdim bu arada. Bakalım yarın Ofisyem ve Taten'i alabilecek miyiz? Bu yöntemle hep beraber göreceğiz. Evet, devam ediyorum. Taten bu şekildeydi. Tavan fiyatta bugün 825 lirada para kazandırdı. 11 milyonda bekleyen emir var. Gayet güzel gidiyor. Şimdi size Taten'le alakalı olarak kimler almış, kimler satmış onu da gösterelim. O da çünkü işinize yarıyor. Herkesin göstermemizi de istiyorsunuz. Evet, Taten'de aracı kurum dağılımında bugün gene A1 Capital, Info, Meksa, ALB Yatırım, Gedik, Marbaş, Tray, Burgan var. Alan kısımda kolokasyon yöntemiyle alışlar gerçekleşti. Satanları göstermeme gerek yok. Tüm aracı kurumlardan satışlar yapıldı. Öncelikle ziraatten yapıldı zaten.
İzdemir Enerji'ye geçelim. Yarın bakalım Taten nasıl olacak? Yani şu duruma baktığımız zaman tavan gidiyor. Tavan serisine devam ediyor. Çok da alıcı vermiyor. Alış fırsatı vermiyor. Yani bugün satılan lotlar 1 milyon 306 bin. Yani çok az. Bir şurada 21 milyon satıldı zaten. Orada da ekledik hemen. Ama bakalım yarın verecek mi? İzdemir Enerji'de ise bugün 1260 lira para kazandırdı arkadaşlar. Satmayanlar için, sabredenler için. Biz de hep satmayın satmayın diyoruz. Tabi yatırım tavsiyesi değildir ama hani söylüyoruz. Şu lotta bu kadar satılmaz, bu lotta bu kadar yapılmaz diye özellikle ilk başlarda Kuzu Grup gibi hisselerde söylüyoruz. 1260 lira para kazandırdı İzdemir Enerji, gayet güzel. 54 lirada. Bugün kapanış lotu dün 14 milyondu. Bugün 6 milyon 889 bine indi. Tabi İzdemir Enerji her gün bozuyor. Sadece dün vermedi arkadaşlar. Onun öncesinde verdi, sonra verdi. Bugün gene aynı şekilde verdi. Bugün de yanılmıyorsam iki kere tavan bozdu. İkinci tavanda da aynı şekilde bir anda 5,5 milyon lot varken tavanda bir anda bozdu ve tekrardan tavana kilitledi. Onu da bildirmek isterim. 6 milyon 800 binle kapandı. Yüzde de 21.7'si satılmış oldu. Yani şu 8. tavan 25'inden itibaren Cuma günü en fazla satış yapılmıştı. Ve bugün de Perşembe günü de en fazla satışa sahip oldu. Yarın bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyız tabii ki biz de. Bunu anlatırken de heyecan yaşıyoruz sabahları. Bugün anlatırken devre kesti. %4,5-5 civar 5 şey altındaydı. Devre kesti. Anlatamadık ama sonrasında tavana kilitledi maalesef, canlı yayın bittikten sonra izletemedik size. Bakalım yarın ne olacak? İnşallah tavan açar, tavan kilitler. Heyecanı yaşamamıza gerek yok aslında. Para kazanmamız yeterli oluyor. Ama bu heyecanı yaşamak istiyorsanız T eşleşmelere katılın arkadaşlar. %21.7'si satıldı. Toplamda da bu arada Taten'de toplamda %39.90'ı satıldı. Toplam lotlarında 28 milyon satıldı. 70 milyon da lot var. Söylemedik, unuttuk. İzdemir Enerji'de de yavaş yavaş sona geliyoruz lotların. %96.50'si satıldı. 133 milyon lot satıldı. Toplamda da 138 milyon var. Yarın toplam lotların yani 138 milyonun hepsi satılacak arkadaşlar. Bakalım tahtayı kim götürecek? Götürmek isteyecek mi? Bu yarın belli olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Yarın dananın kuyruğu kopuyor. Öyle deniyordu değil mi? Bugün 1260 lira kazandırdı. Evet, geçiyorum bunu da. 30 milyonda lot satılmış bugün. Gayet çok. Ofisyem. Ofisyem'de gene kolokasyon hizmetiyle bu arada İzdemir Enerji gösterelim. İzdemir Enerji'de alanlar satanlar kimler ona bakalım. İzdemir Enerji'de bugün İş var, Yapı Kredi var, Garanti var, Ak var, Vakıf, Ziraat, Şeker, Midas, TEP, Osmanlı, Gedik, Bankof 88 bin lot almış.
Bakın maliyeti Bankof'un 53 lira mesela. Yarın satacak mı acaba? Mesela yüzde ne kadar? Yani 53 lira maliyeti var. 54 ile kapattı. Yarın belki de tavandan satar ya da yürütür gider. Bilemiyoruz. İş almış 1.3 milyon. Yani çok enteresan olaylar yaşanacak arkadaşlar. Bunu hissedebiliyoruz. Satanlarda Info var. A1 Kapital, Deniz, Meksa, Halk, Marbaş, Tacirler var. Gördüğünüz gibi. Geçiyorum Ofisyem'e. Ofisyem'de ise bugün 851 lira para kazandırdı. Bereketini görün satmayanlar için. Satanlar ağlıyor mudur ya birinci günden satanlar? Ya da 2, 3, 4 diyorlardır ki şimdi keşke bir halka arz olsa da bu sefer satmayacağım, 10 gün bekleyeceğim deyip halka arz olduktan sonra gene 5. günde satması yok mu? <laughs> Komik değil mi? Evet, geçelim. Herkesin kendi kararı arkadaşlar. Saygı duyarız. Tabii ki de dalga geçmiyorum buradan. Espri yapıyorum. Aman ha, alınmayın. 11. günde 851 lira kazandırdı Ofisyem. Ofisyem'de de bugün 3 milyon 413 bin lotla kapattı. Gayet güzel aslında. 7 milyon 400 binden 3 milyon. Tabii ki bugün toplam şöyle baktığımızda en çok cuma günü satılmıştı. 25 Ağustos'ta cumaya denk geliyor, satılmıştı. Ve bugün satıldı. Bugün daha da fazla satıldı. Ekleme fırsatı verdi. Evet verdi. Biz de aldık arkadaşlar. %1'i satılmış oldu. Pardon, yanlış yazmışız. Evet, 2 milyon 309 bin lot satılmış oldu. Bu da %10'a tekabül ediyor. %10 hiç satılmamıştı bu hissede. En fazla %5.6 satılmıştı. Şöyle topladığımız zaman da 25.90 yaklaşık 26'sı yani 5 milyon 6 milyon lot satılmış oldu arkadaşlar Ofisyem'de. Peki Ofisyem'de bugün kimler almış kimler satmış bir bakalım şöyle hemen. Ofisyem aracı kurum dağılımında Oyak var, Meksa, Gedik, ALB Yatırım, Vakıf, Tacirler, Osmanlı, Alnus var. Satan kısımda ise A1 Kapital, Info, Ziraat, Marbaş, Piramit, Deniz, İş, Yapı Kredi, Garanti, Halk, Midas diye devam ediyor arkadaşlar Ofisyem'de. Bugün alım fırsatı verdi Ofisyem. Bakalım yarın verecek mi? Onu da göreceğiz hep beraber izleyeceğiz. Sabah eşleşme yayında her şey belli olacak. Baydöner. Baydöner'de bugün 359 lira para kazandırdı. 8. tavan günündeydik. 31 Ağustos itibariyle. Düne nazaran bugünkü kapanışı da gayet güzel. Normal bir seviyede gidiyor. 3 milyon 800 bin. Satılan toplam notlara baktığımız zaman da 441.363. 441.363. Düne nazaran biraz fazla. Normal 2.4'ü satılmış. Toplamda da 10.88'i satılmış. Lotlarında 2 milyonu satılmış oldu arkadaşlar. 18 milyon not var. Bu da gayet güzel bir şekilde Baydöner yoluna devam ediyor. Aracı kurum dağılımında kolokasyon hizmetini kullanan kurumlar A1 Kapital, Alnus, Deniz, Marbaş, Info, Piramit ve ALB Yatırım var. Satanlarda ise Ziraat, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi, İş, Ak, Halk diye devam ediyor aracı kurum.
Enerya'da gözde şirketlerimizden 156 lira 90 kuruş oldu arkadaşlar fiyatı. 749 lira kazandırdı. Bugünkü tavan lot sayısı 4 milyon 778 bin. Dünle aynı yaklaşık olarak, pardon, dün değil evvelsi gün 4.7 milyondu tavanda bekleyen lot sayısı. Dün dediklerime bakmayın arkadaşlar, kafamız alışmış. Dün değil evvelsi gün yani o 5 milyonda bugün kapattı. Yükseldi yani tavan fiyatı ve 314 binde satış oldu. %0.80 yapıyor. Toplam lotların 2.96 satıldı ve 1 milyon 168 binde lot satılmış oldu. 39 milyonda lot var tavanda bekleyen. Bunu da gösterelim, Enerya'yı kimler almış kimler satmış ona da bakalım. Aracı kurum dağılımında bugün Piramit, Deniz, Marbaş, Ahlatçı, A1 Kapital var. Alan kısımda kolokasyon. Satanlarda Ziraat, Garanti, Ak, Yapı Kredi, İş, Vakıf, Halk diye devam ediyor. Evet, Kuzu Grup Gayrimenkul. Kuzu Grup'ta da hemen ona da bakalım. Bugün ikinci gündeydi. 61 lira kazandırdı. 69 milyon tavanda bekleyen lot var. 99 binde satış var. Bunu çok anlatmaya gerek yok. %0.19 satılmış oldu. Toplam lotlarında 185 bin civarında bir satışı oldu. Kuzu Grup Gayrimenkul'de de şöyle aracı kurum dağılımını göstereyim ben size. Alanlarda kolokasyon, ahlatçı, tacirler, Marbaş var. Satanlarda Ziraat, Garanti, Vakıf, İş diye devam ediyor. Evet, videomuz bu kadardı. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.